Merhaba, bugün cumartesi ve ben burada yapılacak olanları buraya yazacağım ve birkaç tane ödevim var. Onları buraya yazacağım ve bugün onları tamamlamaya çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. Benim yapacaklarım bunlar. O zaman Almanca ödeviyle başlayalım. Eğer bu muhabbetten bakmak isterseniz linkini aşağı bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Almanca bitti. Dün ben bir şey yapamadım. Sadece Almanca ödevimi yaptım. Şimdi bunları yapacağım. Bir de EBA ödevlerim var. Onları da yapacağım. Bugün yapmam gereken bir tane ödev varmış. Şimdi onları yapacağım. Ve ben son gününe yapıyorum genelde. O yüzden şimdi bu ödevle yapıp sonra diğer ödevlerime geçiyorum.
Ortama hidroksiyonu veren.
Şimdi biz yeni konuya geçtik. Ben de onun notunu çıkaracağım. Hocanın verdiği notu yazacağım. Ama hangi rengi kullanacağımı karar veremedim. Galiba bu renkle yazacağım. Ve bunu. Ve bunu. Hadi o zaman yazmaya başlayalım. Zaten kısa bir şey. O yüzden çok uzun süre düşünmüyorum. Hemen bunu yazıp matematik ödevime devam ediyorum. Bu arada bir de tarih demişim, biyolojiden özet çıkarıp test çözmem lazım. Bu da ödev. O yüzden şimdi hemen hızlıca başlayıp bunu bitirmem lazım. Şimdi benim tarih ödevim bitti. Zaten dediğim gibi kısa bir şeydi. Hemencik yazdım. Şimdi matematik ödevine devam edeceğim. Ve ilk sayfamız full. Şimdi tam gaz diğer sayfalara devam ediyorum.
Don't know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light.
Selam, ben dışarı çıktım ve birkaç bir şey aldım. Şimdi size onları göstereceğim. İlk olarak Neutrogena'nın böyle bir dudak nemlendirici. Sonra Teksen'den böyle bir yuvarlak sticker aldım. Bunda 300 tane var. Bu kağıttan 6 tane var. Ve Teksen'den yine bu bantı aldım. Bu kadar da. Bir Venüs var.
Bir tane dediğim şöyle 6 tane yani. Ben şimdi biraz mola vereceğim. Daha sonra ders çalışacağım. Birkaç ödevim var, onları yapmam lazım. Ve selam. Şimdi ben masa başına oturdum. Yapacaklarım bunlar. Ama bunları yapmadan önce ilk masamı toplamam gerekiyor. Çok yani masamı topladım. Şimdi çalışacağım kitaplarımı da getirdim. İlk bilgisayar notlarımı yazarak başlayacağım. Sonra da biyolojiyle devam edeceğim. Hadi o zaman başlayalım.
I'm tasting no tears, not fighting no fears. But still there's a hole in my heart. I'm wasting no time, not losing my mind. Here till the day I depart. Don't know what's wrong, something
Evet, bilgisayar ödevim bitti. Yazmam gereken soruları yazdım. Şimdi biyolojiyle devam ediyorum.
right. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Oh, things just feel heavy tonight.